dört saatlik Covid'den dışarıya çıktık. Şu an botumu çıkartıyorum. Botumun içindeki suyu görüyorsunuz.
Emek, emek.
Alın teri bu.
on iki bin sağlık personelini alacağını duyurmasını olumlu buluyoruz. Ancak on iki bin sağlık personeli özellikle Covid'in zirve yaptığı bu dönemde sahanın ihtiyaçlarını karşılamaktan oldukça uzaktır.
Bizim e, aylardır söylediğimiz personel eksikliği e, meselesini ne yazık ki Sağlık Bakanlığı anlamamış durumda. Çünkü bir taraftan e, her gün onlarca arkadaşımız e, Covid pozitif olup sahadan çekiliyor ve aynı zamanda bunların yerini dolduran çalışan arkadaşlarımız hem yorgun hem tükenmiş halde.
İhtiyaç çok daha fazlasıydı ama Sağlık Bakanı Fahrettin Koca on dört branşta on iki bin sağlık personeli alınacağını duyurdu. Bu sayının yedi bini hemşire, bin yedi yüzü ise ebe. Canla başla çalışan sağlıkçılara göre yükü hafifletmeye yetmeyecek.
Alanda en fazla ihtiyaç duyulan e, meslek grubu hemşire. yedi bin hemşireyi Türkiye'deki hastanelere eğer bölecek olursak e, bir ya da iki hemşire anlamına gelir. Yani her gün hastanelerimizde on on beş e, hemşire arkadaşımız pozitif olup çekildiğini düşünecek olursak bu sayı hiçbir şekilde bizim e, ihtiyacımıza cevap vermez.
Hastanelerin yoğun bakım kapasiteleri neredeyse doldu. Korkarım bir süre sonra hastanelerde hastaları yatıracak yer kalmayacak.
İzinlerimizin iptal edilmesi, istifaların yasaklanması sağlık personeli eksikliğinin had safhada olduğunun göstergesidir.
Hastanelerdeki yoğunluk yalnızca yatak ihtiyacını değil, sağlık personeli ihtiyacını da artırdı. Özellikle de uzun mesai sonrası büyük özveriyle ter içinde kalan hemşireler hastalara yetişemiyor. Sağlık Emekçileri Sendikası'na göre hasta başına düşen hemşire sayısında Türkiye, Avrupa ülkelerinin çok gerisinde.
Onlar e, yüz bine dokuz yüz hemşire e, istihdam ederken biz yüz bin e, nüfusa üç yüz hemşire istihdam ediyoruz. Gerçekten bu sağlık sistemini hala sağlık çalışanları ayakta tutmaya çalışıyor ama onlar da bir yere kadar.
Ülkemizde beş yüz bin üzerinde sağlık mezunu arkadaşlarımız var. Bu zor günlerde sağlık için kaynak ayırıp kadro açamıyorsak ne zaman açacağız?
Atama bekleyen yüz binlerce sağlıkçı varken on iki bin atamada karar kılındı. Hazırlıklar tamamlanınca başvurular Ö S Y M tarafından alınacak ve mülakat olmadan hızlı atama yapılacak. Ödemelerin iyileştirilmesine ilişkinse yeni bir açıklama yok.
Vergi kesintileriyle, nöbet ücretlerinin ödenmez, ödenmemesiyle geçim sıkıntısı yaşayan sağlık emekçisi arkadaşlarımızın mali haklarının iyileştirilmesi anlamında adımlar atılabilir. Biz bunu talep ediyoruz Sağlık Bakanımızdan.